Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok efsane bir serimiz olan otobanda gazlama kanka. Bak açık ve net bir şekilde söylüyorum. Otobanda yardıracağız aga. Otobanda gazlama serimizde karşınızdayım. Bugün çok güzel bir harita yakaladım. Hatta bu haritayı çok önce oynamıştık bir kere. Fakat harita bozulmuştu ve güncelleme gelmiş. Güncellendiği gibi direkt dedim ki aha bu haritada gazlanır aga dedim ve direkt girdim beyler. Olayımızı bilmeyen için söyleyeyim. Bugün Range Rover S V R mı ne bu arabayla yardıracağız diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Trafiği açtım. Trafikte her zamanki gibi has kadrodan araçlar var. Böyle dedelerimiz falan var. Torunlar var. Böyle bayağı kalabalık bir has kadromuz var. E pardon, trafiğimiz var diyorum ve olaya yavaştan şöyle başlıyoruz. Bugünkü arabamız daha deminki dediğim gibi Range Rover. Bakayım şöyle el freni indi mi? İndi ha şöyle. Vay dedelerimiz daha yola çıkmadan kaza yapmışlar. Dede kalkın lan yerinize yatın. Ben şöyle yavaştan yola çıkayım. Beyler bak bu seriyi ben çok seviyorum. Niye biliyor musun? Neden mi? Bak görüyoruz değil mi? Önümüze kıran kıran. Herkes önümüze kırabilir. Şu anda trafik çok değişik bir şey. Bu haritanın kendinden de bozuk bir trafiği var zaten. Hani kendi kendini trolleyen bir trafiği var. Adamlar sadece biz çarpmayacağız. Bir bakmasın yapay zeka da çarpacak birbirine. O derece ve akıllı bir yapay zekası da var açıkçası. Bak kırmızı ışıkta falan normalde duruyorlardı ama burada demek ki durmadılar. Bak burada duracaklar mı? Bak burada durması lazım. Duracağım mı lan? Burada da durmadı. Demek ki geçen bölümde şimdiye bak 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 görüyor musun? Üstümüze kırıyor. Ne yapıyorsun lan Salih? Yabancı değiliz. Ha, vurayım mı lan arabanı, neyse hadi şöyle otobana gidelim de bir gazlayalım be. Range Rover. Bu modda normalde Allah daha ilk dakikadan çarptık mı? Neyse bundan bir şey olmaz. Ufak bir sürttük. Bu seriyi biliyorsunuz ki daha çok dıştan sürüyorum. Ve bugün bayağı dıştan süreceğim. Dıştan sür. Lan Hüseyin yolu kapatma. Saatte zar zor gidiyoruz. Aga sen de bir de yolu kapatma. Bak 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 otobüsü görüyor musun? Bu bölüm var ya bol bol otobüs göreceğiz. Şimdi burada ufak bir sıkıntı olacak. Burada arabaların bazıları dönecek mesela. Dedemizi görüyorsunuz. Yan yatmış, çamura batmış. Ben şimdi otobana çıkayım da gazlamaya başlayayım. Ha bu arada da iki üç gündür evet yayın gelmiyor biliyorum. Bugün de gelmeyebilir ama iki üç gün içinde e, tekrardan yayınlara devam edeceğiz. Bunu da bilgisini vereyim. E, müjdeli bir haberimiz oldu. En kısa zamanda onu da paylaşırım sizlerle beraber. Bu yüzden birkaç gündür yayın açamıyorum. Yani en kısa zamanda devam edeceğiz. Diyelim şöyle yoldan devam edelim. Allah! Dayıcım. Ya ama sen benim tekerimi kırdın Mazda ya. Abicim tekerim gitti. Tekerim tekerim. Neyse hadi kızmayacağım. Siftah siftah. Hatta sportla gazlayacak lan. Otobanda gazlama dediysek sport yakışır değil mi? Bak şimdi yapıştıralım. Şu dedeyi silsem mi ya? Dur şu dede niye böyle bir bir trafiği şey yapıyor? Ben şu dedeyi sileyim.
Eyvah, oyun kastı. İnşallah çökmez diyecektim. Allah'tan çökmedi ya. Dur şu dedeyi bir silelim. Bu dede bize hep sıkıntı çıkarttı bu haritada. Şimdi hatırladım, bir önceki seferde de öyle olmuştu. Ne yapıyorsun lan? Dedeyi sildik, Audi Q yedi önümüzü kırdı. Ne lan bu düğün konvoyun önünü kesermişçesine? Ha? Hadi bakayım. Şöyle yavaştan başlayalım. Al sporta. Hadi bakayım. Otobanda gazlayacağız. Makas falan da atacağız yani. Tek gazlama üzerine değil de makas falan da at. Aferin, yol vereceksiniz abinize böyle. Aradan girer mi? Ya ama Bronco ya. Ya Hüseyin görüyorsun işte. Aha, Hüseyin'in çatısı koptu. La Hüseyin ne oldu la? Gel gel, çatın koptu Hüseyin. <laughs> Araba gel buraya gel. Araba neresine tutsak elimizde kalıyor. Dayıcım bak burada bir şey konuşuyoruz, ortadan geçiyorsun. Gel lan Hüseyin. Hüseyin gel. Hüseyin çatın burada, tamam mı? Senin çatına kavuşturmak lazım da zamandır videolarda koyamıyorduk videoda arabanı. Bugüne koydum. Hüseyin sen kardeşime buradan başta olmak üzere tüm has kadroma selamlar diyelim. Artık başlayalım be. üç dakika olmuş, adam akıllı gazlamadık bile. Allah, araba kayıyor. Topla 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 topla. Ya kayıyor abi. Ya dedim ki bugün böyle hızlı bir araba değil de böyle bir böyle S U V, S V R, hani böyle bir Jeep tarzı bir araç süreyim dedim. Ama Jeep'ler de çok kayıyor abi. Ama bir şey bir şey var. Bu araba sonuçta yerden çok yüksek bir araba. Ya bu arabayla da yüzde elli ile falan viraja girmezsin. Belki gerçekte girilir de yani oyun sonuçta, bu oyunda girmezsin yani. Bir de kaza simülasyon oyunu. Dayıcım basın bakayım. Ben şöyle aralarda Allah Akın. Akın'a bak, Akın arabaya böyle bir de modifiye çakmış. Bak görüyoruz mu Akın'a? Uf, ona önümüzde olmuş. Arabanın içisi dışına çıkmış. Devam. Şu şey kalktı düşsen abi. Neydi bu kapıda çat diye kapandı. Ne kadar güzel olmaz mı ya? Şu an aslında hızlı da gidiyoruz ha. Herkes hızlı gidiyor. Ben yüz elli yüz altmış da gidiyorum. Dur trafiği biraz hızlandırayım mı lan? Allah. Trafiği hızlandıramıyorum. Neden hızlandıramıyorum? Dayıcım. Ama böyle bir kaza olamaz. Kim lan o? Akın'a mı çarptık? Al Akın, ne zaman arabanı koymuyordum. Bak içini göre değil mi? Turuncu, bu yüzden süremiyorum ama. Abi çok fena bir kaza oldu lan burada. Oy, efsane bir kaza oldu. Ulan bak ben bunu normalde yakalayamam ha. Bunu yakalasam direkt kapak resmini kullanırdık ama neyse artık kapak resmi için bir daha vururuz bir yerlere. Aga be, çok güzel kapak resmiydi be. Vallahi efsane bir kapak resmiydi. yüz elli yüz altmış devam ki. Şu anda trafik aradan geçen Ducato'nun aynasını aldık. Neyse satarız. İkinci el dızlıcılık bizden sorulur. Camdan dızlıyoruz kardeş. Hadi bakayım. Şöyle geçer mi? Minnoş yol ver bakayım abisi. Ha, aferin Minnoş'uma. Renault kaptır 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 git bakayım. Niye yavaş gidiyorsun sen? Adın kaptır ama yavaş gidiyorsun. Kaptıramıyorsun. Allah, girer mi girer mi? Girdi mi girdim. Allah.
Gene Hüseyin. Demek ki belli oldu. Bugünün en çok çarpacağımız arabası Hüseyin oldu. Bakalım şunu atalım. Yoldan gelen biri alsın. Bana lazım değil. Kaputsuz da gideriz. Motor soğusun. Motor soğusun biraz arabanın. Geçer mi? Şöyle biraz soldan biraz sağdan. O, bak bak bak. Ducati'yi görüyor musun? Vosvos'u nasıl hor gördü. Aldı Vosvos'u attı köşe. Ducati sana hiç yakıştıramadım. Yani teessüf ederim Ducati. Senden daha iyi bir performans beklerdim ama neyse, vardı senin de bir bildiğin, belki de o da artistlik yapmıştır. <laughs> Aradan geçeyim derken geri vurduk abi ya. Çok kaza yapıyoruz ya. Vallahi bazen diyorum ki ulan bazen bak geçen gün bir videomu izledim, tamam mı? Baştan sona bir izleyeyim dedim. Bu şey videosu, sticker driving videosu. Ulan <laughs> kırk kere bile kaza yapmışım. Lan dedim video yirmi dakika zaten. Zaten şöyle, ama kırk yedi derken böyle üst üste de mesela. Aradan gireceğim, beş tane arabaya çarparak geçmişim. Bir aradan. Bir tane makasa girerken beş arabayı pert etmişim. Bize de bu yakışır. Dert etmiyoruz, pert ediyoruz. Al işte. Ne dedim? Pert ediyoruz demedim. Dedim. Ne oldu? Pert oldu. Kalite bizden sorulur. Dostlar araba pert oldu. Otobüsle geliyor. Otobüs bak. Onun suçu yok, ben vurdum. Otobüs şu an tutanak tutmak için geri geri geliyor. Vallahi bir şey olmadı. Oğlum arkanda adam var. Adam adam. Neyse. Ben seni de silmesini bilirim. Kendimi de yenilemesini bilirim. Onu da sildim. Kendimi de yeniledim. Böyle tek tuş. Bizde böyle. Yalnız var ya, gazlamama izin vermiyor lan harita. <gasps> Ya bu arabanın freni yok mu ya? Vosos pardon canım benim. Vosos'a çarptık ya, araba sanki hiç yokmuş gibi. Hiç umursamadı. Direkt itti ya arabayı. Vallahi hor gördü Vosos'u. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Şu aradan girer mi? Allah! Aradan girersin, kaptıra bindirirsin. Ve aşağı düşersin. Vay arkadaş ne vurduk ama. Ulan efsane yere vurduk be. Ulan herkes böyle kaza yapamaz. İşte bizim farkımız bu olsun. Gel böyle. Pardon otobüs canım benim. Senin de abi o camını kırdım ama sen bilirsin gene. Adamın camını kırıyoruz, adam hiç umursamıyor bile. Düşün artık. Öyle bir trafik. Akın yarışacağız mı lan? Bas bakayım. Hadi bakayım Akın. Akın yürü. Hadi lan yürüsene lan. Bas lan gaza. Hadi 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 hadi. Oğlum sağdan soldan sıkıştırıyor bak. Otobüs de beni sıkıştırdı, Akın da sıkıştırdı. Hadi Akın'ı anladım. Ben Akın'ın şeridine girmeye çalışıyorum. Otobüs diye beni sıkıştırdı. Allah. Ya araba gerçekten yol tutuşu çok kötüymüş ya. Biz bir de bunda geçen gün değil bayağı oldu. Bir ay falan oluyor mu? Olmamıştır ama. Hatırlıyor musunuz? Bu arabayla şey yapmış, offroad yapmıştık Mete ile beraber. Çok güzel bir videodu ya. Acayip güzel gidiyordu orada. Ama burada beni yüz karası. Ulan dedim ki Steve'lerle ben Allah yer kaldırıp öyle gideriz kardeş. Biz de böyle. Aa, kimse bizim delikanlılığımızı sorgulamasın. <laughs> Bakayım araba ne halde.
Ay pert ettik. Biz dert etmeyiz kardeş, pert ederiz. Farkımız olsun. Otobüs devam et. Otobüs devam et, durma. Aa dışarıdan süreyim biraz, dur. Ha. Hadi bakayım, al vites sporta. Size biraz daha ses açayım da ne zaman da ses açmıyorduk videolar değil mi? Şöyle biraz daha ses açayım şöyle. Gümbür gümbür gidelim. Hadi bakayım. Kendimden kısım sizde açık olsun. Ha. Bak frene basıyorum. Arabanın frende de ufak bir sorun var ya. Harbiden fren tutmuyor. Allah ya Mazda öyle frenin basın. Lan Akın gene mi sen? Ulan bir Hüseyin bir Akın zaten bizi sabahtan beri çarpıyorlar. Biz çarpmıyoruz kardeş, onlar çarpıyorlar. Yalansa doğrudur. Arabanın önü gitti. Neden? Düz gitmiyor. Bir teker düz gidiyor. Öbür teker yamuk. İyice pertlettik ya. Alt üstte ufak bir çiziği vardı araba. Dur lan, yanlış yön. Düzel lan. Lan düzel. Ha. Yapıştır dayı oğlu. Şöyle. Oh. Vallahi iyi gidiyoruz. on numara gidiyoruz. Kaza yapmayacağız. Bu dakikadan sonra kaza yok. Çok dikkatli süreceğim. Tabi dikkatli süreceğim deyince de gidip emniyet şeridine hep gideceğim anlamına gelmiyor bu. Şöyle bak kaslaya makaslaya, hafiften gazlaya gazlaya. Otoban kardeş burası, her şey olur burada. Lan yavaşla lan yavaş. A B S de bir yok abi. Arabada ben ne yaptım? Frenlerimi söktüm yanlışlıkla ya. Vallahi tek teker fren tutuyor sanki ya. Bu kadar kötü olamaz. Aradan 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 aradan. Bak otobüse bak, sola atlayacaktı ama yer miyiz biz numarayı? Yemeyiz. Biz kül tutmayız. Kül yemeyiz. Neydi lan? Anam gerçeğini unuttum ya esprisini yaparken. Hadi dayıcım sen biraz daha git, biraz daha git. Bak şimdi bak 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 bak. Burada gazlıyoruz tamam mı? Böyle böyle. Uy çok güzel geçtim. Hadi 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 hadi. Ha. Gir gir gir. Allah. Paramparça ettik lan. Ulan Hüseyin, Hüseyin sen de tavanı bırakmak için yer arıyorsun ya. İki kere vurdum, iki kere de tavanı bıraktım. Ne yapacağım, bunu kullanmayacaksan söyle. İkinci elden okuturuz. Hızcılık bizim işimiz. Devam ki. Hadi bak. Ayol kaç basıyoruz? İyi basıyoruz. yüz yirmi falan gidiyoruz. Kaldır biraz kafayı. Aha bak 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 bak. Gördünüz mü transiti? Bak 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 Akın'a da bak. Vosvosu hor gördü. Önce transit vurdu, sonra Akın vurdu. Tabi biz bunu yapar mıyız? Yapmayız. Ne yaparız? Transit Vosvos'umuza destek. Tam destek. Yürü lan, yetişeceğiz Vosvos. Bas seksen basıyor. Vosvos sak sakin ol. Sakin ol Vosvos. Geç hadi Akın'a vur. Sen de Akın'a vur. Ulan Akın'a vuracağım vuracağım. Lan vur Akın'a ha. Vur ona. Böyle ya, bu kadar. Vosvos dediğin gider Akın'a vurur. Şuradan solluya solluya devam ki.
Oy la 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 ya öyle de ani fren yapmayın. Ya bu arabanın frenleri çok kötü ya. Abicim Captur gitti, Ducato vurdu. Benim bir suçum yok. Captur'un suçu. Frene basmasaydı ben geçerdim. O frene bas. Yalansa doğru da chat. Yalan mı doğru mu? Yalansa doğru. Geç şöyle yanına. Ha, mis. Bizde böyle. Aslında şöyle bak. Şöyle oynayacağız, tamam mı? Dur nerede? Ha. Oy. Çok mu dik oldu böyle de. Allah. Suç benim mi? Değil. Her şey Vosos yüzünden oldu. Vallahi Vosos yüzünden oldu. Görüyorsunuz benlik hiçbir şey yok. Vosos gelip vurmasaydı hiçbir şey olmayacaktı. Yalansa doğru da chat. Şöyle geçeyim ben. Pardon Vosos'cum. Ben de şöyle geçeyim. Ha. Otobüsü de şöyle geçeyim. Herkes tek tek geçtiğimize göre yola kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ya bu niye bu kadar hızlı ya? Dur bakayım. Ha? Şöyle. Abi daha bu kadar hızlı hareket ediyordu ki kamera. Allah, aradan giremedik. Bas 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 hadi. Dip gaz gidiyor. Ulan sporta alsana Fero ya, biraz bassın araba. İyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Ama frene basmasak iyi de bir şekilde vuruyor. Hem gidiyor hem vuruyor. Hadi hadi dayıcım hadi. Emniyet şeridini kullanmak istemiyorum hadi. Şöyle bir. Allah girer mi? Ay Allah seni etmesin be. Vay arkadaş ya. Zibidi. Gene mi Hüseyin? Ulan Hüseyin üç oldu bak. İyi ki bir iki üç gündür videolarda arabamı koy diyorsun. Fark etmedim sanma. Yani öyle yazıyorsun diye koydum. Haberin olsun. İşte böyle sürekli yaz ki ara ara koyayım kanka. Sen bir yazıyorsun bir ay yazmıyorsun. Şaka yapıyorum bu arada. Yazmayanlar için söylüyorum. Hadi bak. Gider mi? Şöyle. Şöyle. Hüseyin bu arada öyle yapmıyor ha. Hüseyin normalde diyor ki abi yapsan da yapmasan canın sağ olsun diyor. Şimdi esprisine söyledim ben onu. Oy! Çok güzel girmedik mi? Hakkımı yeme chat. Efsane bir ara vardı. Devam ki. Allah transit pardon. Transit döndü takla attı. Bize de bu yakışır be. Transitte takla attırmadık demeyiz. Vallahi gidiyorum. Hakkımı yedirtmem. Şu anda çok iyi gidiyorum. Bu haritayı hatırlayanlar vardır. Burada bir kere video C neydi lan? Uğurcuğumun arabasını sürmüştüm galiba. Hatırladığım kadar Uğurcuğumun arabasıyla sürmüştük. Oh. <laughs> Düzgün git yavrum. Akıncım ters gitme canım benim. Burası düz şerit. Sen ters gidiyorsun. Bak kimseye suç atma şimdi, tamam mı? Bu arada benim arabanın da tekerlekleri bir yamuldu. Sağa çekip çekip duruyor. Çekme sağa. Düz git canım benim. Düz git. Ee, şöyle yapıştı dayıoğlu. Açma kimseye. Haydi bakayım.
Dön lan. Dön dön dön. Allah. Aga be. İyi vurduk. Uy, yalnız iyi yanladık da. Abi bu araba çok saçma ya. Hem iyi gidiyor hem güzel yanlıyor. Ne kadar saçma bir araba aslında. Böyle saçma arabaları görünce hoşuma gidiyor. <laughs> Saç Allah vurduk mu gene vurduk. Ona da vurduk. Vallahi bu sefer iyi vurduk. Çok güzel vurduk be. Hakkımı yedirmem. Kaza dedim böyle olur bak. Yan kapı çıkacak aga. Kazada yan kapı çıkmazsa o kaza sayılmaz. Yalansa da orada. Uy, dört teker nasıl sardırdım ama. Hadi dayıcım. Bu sefer düzgün gidelim. Harbi biraz dikkatli süreceğim bu sefer. Çok dikkatli süreceğim. Hani kaza yapmayacağım. Bak görürsün. Bak bak bak. Araba kaymazsa kaza yok, tamam mı? Kaza yaparsak ölürüz. <laughs> Frenle. Şimdiden frenle. Geç sola. Gelme sağa. Geç şuradan aradan. Oy. Ya bir şey diyeceğim. Çok güzel gitmiyor muyum şimdi? iki yüz basıyorum, farkında mısın? Allah, iki yüz, iki yüz. Hala kaza yapma. Dön lan araba. Yavaşla yavaşla, kayma. Gitme gitme gitme. Topla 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 topla. Akına vurma. Gir aradan. Ha, topla kendini. Ver gazı. Haydi son dakikalar güzel gitmeye başladık. Ulan bileyim sabahtan beri bu dakikalara kadar gelirdim böyle. Yol güzel kanka bak. Düz yol, önümüzü görüyoruz ya. Ama burada artık yapacak bir şey yok. Ulan dedim frene bassam mı basmasam mı diye düşündüm. Minnoş olan oldu. Minnoş gel lan, minnoş, gel lan gel. Gel kuzum gel. Minnoş gel yavrum. Minnoş nereden tutacağımı bilmiyorum. Sakin gel oğlum minnoş. Manyak minnoş ya. Biraz sakin gelsen ne olacak ki? Ufak bir kazam vardı, alt üstü takla falan attı ama kendini bitirdim ben minnoş. Ben bir şey yaptım mı yalansa. Yalansa doğru diyeyim beyler. Kendi kendine bitirmedim. Ben bir şey yapmadım. Hadi bakayım. O ara her zaman denk gelmez ha. Bir kere daha gelmez yani. Bir anda girdim araya, mis. Hoş, çok sıcak olmaya başladı. Allah. Pardon ya otobüs. Seni gördüm de bir anda durasım gelmedi ya. O kadar kazasız gittim ki. Bir anda kaza yapmazsam kendimi kötü hissedecektim. Baktım kime vurayım kime vurayım, en güzel otobüs olur. Ulan Hüseyin, arabayı pembeye mi boyadın lan Hüseyin? La Hüseyin ne yaptın la arabayı? Belki bu sefer vurmayız diye. Haklısın. Ama gene vururum.
Geçer mi lan orada? Geçme, geçer geçer. Allah. Hadi geçer mi? Geçer. Hadi yüz elli. yüz altmış oldu bile. Bak haritanın bu bölümü gerçekten güzelmiş ya. Ya gelme işte ya. Ulan Vosos. Düz şeridine gitsen hiç ikimiz de gideceğiz yani he. Sola niye attın kendini Vosos? Ha? Söylesene sola niye attın kendini? Bakayım. Araba gitmez ya. Teker yamuldu abi ya. Of ya. Ulan dedim ki, ki bak haritanın bu bölümü gerçekten güzel dedim. Harbi içimden öyle geçiyordu ama hani dedim ki bak buradan iyi gider gazlarız falan diye düşünüyordum. Abi önümüze adam atladı ya. Adam atlamayı da iyiydi. Oğlum burası ne kadar kalabalık. Dur şöyle geçeyim ben sol şerit. Otobüs sağ şeridine git. Otobüs sola gelme. Otobüs ortalamış gidiyor. Kimin umurundasın? Eyvah. Ne oluyor lan burada? Burada çok çarşı karışmış. Hüseyin yol mu kesiyorsun lan Hüseyin? Hadi lan Hüseyin bas. Otobüs seni geçiyor Hüseyin, farkında mısın? Ben şöyle geçeyim o zaman. Vallahi gidiyoruz. Lan hiç ev de yok. Lan nasıl bir... Girer mi? Uy. Topladık mı topladık. İşte farkımız olsun. Ana. Yol bitti abi ya. Sen ciddi olamaz. Harita burada bitiyor mu? Ama şurada bir toprak yol var. Bir dakika, o toprak yol neymiş? Merak ettim. Ha, bu yol buraya bağlı. O hiçbir yere gitmiyor. Dur o zaman biraz daha gideceğim. Az gideceğim sonra bitiririz ya. Biraz daha gidesim var şu güzel yolda. Güzel kısımda ama sadece. Baksana abi şu bölüm çok güzel değil mi ya? Benim bir çok hoşuma gitti lan burası. Bilemedim ama. Abi tam burada kapak resmi çekeceksin bak. Burada bir tane otobüs yan yatacak. Sen de çamura batacaksın. Üf, efsane. Tam burada kapak resmi burada çekilir. Güzel mekanmış. Şurada çekerim. Burada da, hatta şurada ben bir insert alayım. Kaza yaparsam bölüm biter beyler. Hadi bakayım. Son sürat gideceğim. Ne kadar gider bilmiyorum. Ama elimden geldiğince basmaya çalışacağım. <laughs> Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum ya. Ben biraz daha giderim diye düşünüyordum ama olsun, neyse yapacak bir şey yok. Evet dostlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün biraz sessiz kalmış olabilirim çünkü ee, çok yorgunum açıkçası. Bir hayırlı iş demiştim ya. Ya hayırlı iş dedim de hayır bir iş değil. Bir şey oldu, bir şey oldu. Beni mutlu eden bir şey oldu. Bu yüzden ee, canlı yayın açamıyorum iki gündür. Ee, en kısa zamanda da size duyuracağım ne olduğunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hadi bak. Bay bay.